Babanın malı benimdir diyor. Allah ile de bir fena fillah olsak, Allah malı senindir. Çünkü ikinci şurada anlatıyor. Allah seninse Allah'ın nesi varsa hepsi senin oluyor. O zaman vücuda karşı diyor arzu tatmin olur. Yoksa tatmin olamaz. Yoksa açlık devam eder.
Onun altyapısı da güven duygusu var.
Güven de vardı.
Güven.
Teslim, güven. Dört sıfat. Sadakat, Ebu Bekir. Adalet, Ömer. Osman, Enfusi. Ali, ilim. Biraz da geniş yelpaze demiş ulema. Hasan, fedakarlık. Hüseyin, cihat. Ama dört temel temeldir. İşte sen bu vaziyette kendi cihetinden ona yakınlaşmak istediğin zaman evvela, düz okuyorum, evvela senin kendinden geçip ona mı yaklaşacaksın? Kendinden, kendin dediğim ifade ettiğin varlık anlayışlarından, vücut rengi verdiğin vehmü hayallerinden, benim zannettiklerinden, kendinden evvela sen ona yakın olmak istiyorsan, sen evvela senin kendinden geçip cüziyetten ayrılarak, cüzi nazarını cüzi şeylere hasretmeyeceksin. Ayrılarak imbisat edip yükselip, imbisat inkişaf değildir. Oku çekiyorum, bırak, inkişaf. İmbisat ise inkişaf da var içinde. İnkişafta imbisat yok. İnkişaf var. İmbisatta inkişaf da var. Ne demek? Benim sesim size geliyor mu? Geliyor. Bu inkişaftır. Kaplayarak mı geliyor? Bu imbisattır. Genişleyerek. Miraç inkişaftır. Ruhun imbisatı ve inkişafı yani aynı zamanda. Evvela senin kendinden geçip cüziyetten ayrılarak, imbisat edip yükselerek ta nevinin makamı külliyetine çıkmak lazımdır. Yani tefekkür ede ede nevinin makamına çıkıyorsun. Hasanlıktan çıkıyorsun, insanlık makamına çıkıyorsun. Peygamberlerin bir vazifesi de insanı insanlık makamına çıkarmaktır. Nevinin makamına çıkıyorsun diyor. Nev. Takke evet. Dur yo oraya değil, takke çıkmadın daha. Nev beşeriyet yani kürse çıkıyorsun. Sonra daha devam ediyor çünkü. Sonra o külliyetin içinde de terakki ederek tecerrüt içindeki, Nadir abi hep tecerrüt deyince Nadir abi hatırıma geliyor. Tecerrüt içindeki sıyrıla sıyrıla, sefer sefer, taşına taşına hep tefekkürlü oluyor ha.
Zamandan beklenme çekeceğim.
Resmen şundan bundan hep tecerrüt.
Evet, zamandan, mekandan, suretten, varlık anlayışlarımızdan, alıştıklarımızdan.
Alıştıklarından hepsinden tecerrüt.
Bak Nadir abi bak. Görüyor musun bak? Hepsinden tecerrüt. Evet, şimdi kapat bunu. Şimdi camı açacaksınız. Tamam mı? Ha, kapat. Heh, şimdi orayı aç.
Olmaz zaten başka türlü.
Kardeş tam kapatır mısın Osman? Ha, kapat. Osman yapsın. Hı.
Peki.
Ne dedin Nadir abi, özür dilerim.
Başka türlü olmaz zaten.
Başka türlü olmaz.
Tecerrüt olacak. Sen başka şeyler olsa olmaz. Yabancı şeylere at. Evet. Konuştuk. Sadece ona müteveccih ol. Onunla nefes al ver. Adeta. Zaten o nefes aldık vermek verdiriyor.
Sonra o külliyetin içinde de terakki ederek tecerrüt içindeki ıtlak ruh ile. Ruh ıtlak oluyor. Sıyrılıyor. Itlak tecerrütlerle ruh özgürleşiyor. Tecerrütlerle ıtlak ruh oluyor. Ruh hürriyetine kavuşuyor. En büyük hürriyeti en güzel bir anda yaşayacağız. En güzel anda ölüm anıdır. Ondan daha güzel bir an yoktur. Çünkü ıtlak ruhun en güzel bir anıdır.
Hep zincir değil mi?
Evet. Tefekkür ede ede, ede ede, ders dinleye dinleye, günahtan kaça kaça, televizyon, interneti bıraka bıraka, şu yani tecerrütlerden sırrı zor yani, tamam. Yapa yapa insan yoruldu, usandı kendisiyle uğraşmaktan. En güzel an ise ölüm anıdır. O an çok güzeldir. Çünkü kafesten sıyrılmaktır. Kafir için öyle değil. Evden cehenneme dönmektir. Müslüman için kafesten uçmaktır. Uçmak kadar büyük nimet yoktur. Onun için Şebi Aruz mu demiş?
He?
Düğün gecemde.
Düğün gecesi. İlk evlendiğin ilk gecem. Şanşe bir aruz. Bak adam böyle görmüş. Böyledir çünkü.
Nevruz'u Sultani.
Nevruz-u Sultani'dir işte. O da öyle. <clears throat> Bir de okuyayım. Sonra o külliyetin içinde de terakki ederek tecerrüt içindeki. Bu arkadaşlar zor bir şey değil ha. Benim şahit olduğumu anlatayım size. Bir parçasını anlatayım. Nasıl bu mümkün? İbadetle o parlıyor. Bu haller an ve ancak ve ancak günahtan kaçmayla oluyor. Sebap he?
Mektubat var mı? Mektubat var mı yanınızda abi?
Var.
O 70'te şu an dediğiniz manayı ifade ediyor zaten.
Ne diyor 70'te mektubatta?
Hakaik-i imaniye ve esasatı Kur'aniye resmi bir şekilde ve ücret mukabilinde dünya muamelatı suretinde sokulmaz. Belki bir mevhibe-i ilahiye olan esrar halis bir niyet ile ve dünyadan ve huzuzatı nefsaniyeden tecerrüt etmek vesilesiyle o feyizler gelebilir.
Evet. Yani 506 sözlerde de var. O alemler iadeyi ziyaret eder. Ben bunlar hep böyle tasarım veya düşünme. Tamam da bunu dinleyen ve hepimiz şöyle diyeceğiz. Ya tamam bizden uzak. Hayır. Bunu varmanın yolu çok kolay. Ama bunu dile getirmek de nasıl olmuşsa olmamış. Olmuyor. Nedir biliyor musun? Bu anlatılanı yaşamak istiyorsan ibadetlerle buna varamazsın. Yalnız nafilelerle, kapıyı kapatarak şey yap. Nafilelerle Allah'a yanaşabiliyorsun diyor. Farzlarla değil. Farzlar çünkü vazifedir. Neye anladım biliyor musun? Bunları yaşayabilmek için haramları terkle mümkün. Yani bir şey yapmıyorsun. Terk. Terk.
Önemli. Çok önemli.
Terk. Terk. Ben başka görmedim. Takva, sevapları yapmak, efendim çok terakki etmek, şunu okumak, Kur'an okumak değil. Meniyattan ve günahlardan içtinab etmek.
Gözünü haramdan
Takva neydi? Vicdaniyatın yapısıydı. Takva, takva bak. Vicdanda ne var?
İrade.
İrade, zihin, his, latife-i Rabbani. İradenin vazifesi ibadetullah. Zihnin marifetullah. Hissin muhabbetullah. Latifenin müşahadetullah. Dördünü cemet, latife takva denilen ibadeti kamile dördünü tazamun eder. İşte vicdaniyatın bu dört unsurunda inkişaf istiyorsan meniyattan ve günahlardan içtinab edeceksin. Bu oruç tutarak değil. Gece sabah ibadet ederek değil.
Sabah ibadet ederek değil. Bütün malını vermekte de değil. Meniyattan ve günahlardan içtinab etmek. Kaçacaksın. Haramdan kaçacaksın. Bunun sistemi böyle çalışıyor.
Gözünü haramdan sakın.
Ben bu benim için kesinlikle, özür dilerim söyle abi.
Gözünü haramdan sakınacak bilhassa bu zamanda.
Evet. Göz. Bilhassa.
Gözünü.
Evet. Bilhassa. Yani kesinlikle bu oruç tutamıyorum abi ben şevalı da tutamadım. Tamam işte hastayım hakikaten namazını da tutamadı. Yani özürlü tamam bu. Ya farzları yapamayacak kadar da zor hasta. Kardeşim hastalık ademi vücuttur, hep terk var. Yani haramı terkte oluyor bu.
Bu zaten dördüncü şuada üstada iki pencere açılıyor abi. Hastalıkların ve ihtiyarların ve ehli dünyanın tasallutuyla birlikte. O iki pencereden dördüncü şua ortaya çıkıyor abi.
Dördüncü şu an mı çıkıyor?
Evet abi. Şöyle diyor abi bak.
Ne diyor?
Bir zaman ehli dünya beni her şeyden tecrid ettiklerinde
Ehli dünya bir kere tecrit ettiklerinde
beş çeşit gurbetlere düştüm.
beş çeşit.
Ve ihtiyarlık zamanımda kısmen teessürattan ve gelen beş nevi hastalıklara giriftar olmuştum. Bunların neticesinde o altı...
Beş nevi hastalıkların neticesinde dördüncü şua mı oluyor?
Evet. Evet.
O beş çeşit hastalık nedir?
Birincisi abi.
Dördüncü şuanın başını mı okuyorsun?
Evet abi.
Tamam.
Sıkıntıdan gelen bir gaflet, Risale-i Nur'un teselli verici ve medet verici envarına bakmayarak doğrudan doğruya kalbime baktım ve ruhumu aradım.
İki.
Gördüm ki gayet kuvvetli bir aşkı beka. Bunda gurbet abi.
Gurbet.
Aşkı beka ve şiddet bir muhabbeti vücut, büyük bir iştiyaka hayat, hadsiz bir acz ve nihayetsiz bir fark.
5 tane.
O hastalıklar, gurbetler bunları ortaya çıkarttı, yani tetikledi. Bunların neticesinde de o dördüncü şua altı tane hasbeye.
Ortaya çıktı.
Zaten birinci hasbiyede enfüsten giriyor abi. Şuur imaniden öyle afaka doğru gidiyor abi.
İlk önce merkezden giriyor değil mi?
Evet abi. Şuur imaniye. Zaten diyor bak o baki sermediye bir intisap ve o intisabı imanı ile umum mülküne bir münasebet peyda olur. Umum mülküne.
Umum mülkünü.
Hani alemi şehadet, alemi hepsi içine abi. Ve o münasebeti intisabıyla hadsiz bir mülke bir nevi malikiyet gibi. Mesela malikiyet şey yapamazdık oysa biz.
Senin gibi hepsi.
Malikiyet gibi iman gözüyle bakar, manen istifade eder, manevi olarak.
Vay be.
Öbür hasbiyeler bundan daha şey ya, şiddetli abi.
Bizimdir diyebiliriz yani.
O dört nasbi. Ha şey, ha dört.
6 tane. Dördüncü şu abi. Hani normal benim de ruhen tam tevakküden istifade edebilir diyor ya abi. Tam o hale geldi yani şunları yaşayan bunları anlayabilir yani.
O dört, beş hali yaşayan.
Evet abi. Üstad gibi illa ehli dünyanın tasallutu veya onun gibi hastalıklara giriftar olmak değil yani.
O dört tane aç, fakr, neydi?
Evet abi. Yani aşkı beka, şiddet bir muhabbeti vücut, büyük bir iştiyaka hayat, hadsiz bir aczz, nihayetsiz bir fark.
Tam tam beş tane.
Bunları tetikliyor yani.
Bunu hastalık olarak niye adlandırıyor hocam?
Hastalıklar, şeyler vesaire.
Niye?
Hastalık.
Yani zafiyetini, çünkü <clears throat> manevi nefs emmare iki şekilde şey yapar. Manevi nefs emmare kemalat, namaz, oruçla ıslah olmaz. Maddi nefs emmare ıslah olur. Manevi nefs emmare musibetlerle ve hastalıklarla ancak dizginlenebilir. Başka mümkün değil. Kastamonu 200 kaçtı? 38. He? 200?
234.
34 müydü? Evet, sonra o külliyet içinde de terakki ederek tecerrüt içindeki itlak ruh ile gide gide ta cinsinin makamı külliyetine çıkmak gerektir. Bu insan için olan bir şeyler bunlar. Yani hep bunu dinlediğimiz, okuduğumuz zaman hep başkasına veriyoruz ya, başkasının işi bu. Senin iş.
Cinsinin makam kültürü.
Senin de işin.
Cinsinin makamı külliyetine diyor. Cins.
Ciddiyen sen her yerde hazır nazır gibi olacaksın.
Evet. Resul sen bak. Nasıl anladın abi?
Her yerde hazır nazır gibi olacaksın.
Evet.
Her yerde.
Yani ne dedi biliyor musun? Allah için demedi ha. Öyle bir makama çıkıyorsun ki her yerde hazır ve nazır gibi oluyorsun sen.
Bütün mülkünü görüyor gibi.
Bütün mülkünü görüyor gibi.
Her şeyin yanı olan makam.
Her şeyin yanı olan makam işte. Makama çıkıyorsun zaten. Burada öyle diyecek zaten. Her şeyin yanı olan o makam-ı külliyete çıkmaktır. İnsan için söylüyor. Her şeyin yanı olan makam-ı külliyete insan çıkıyor. O makama çıkınca zaman her şeyin yanındasın. Ama hiçbir yerde de değilsin. Bismillahirrahmanirrahim'deki Allah, Rahman ve Rahim isimleri azami mazhar oluyorsun. Bir ismi kullanmıyorum azmi çünkü değişik anlayacak. Esmadır.
Ama o oluyorsun ki yani makam
O olmuyorsun ama mazhar oluyorsun. Bir kere lehül esmaül hüsna, güzel isimler Allah'ındır, Allah değildir. Bu masadaki Hasan'ındır. Hasan değildir. İsimler Allah'ındır. İsim Allah değildir. O bizim kastettiğimiz mahiyeti zatiye, şuunat-ı